Çaylar please, içiniz please.
Helal olsun Baha, İngilizce öğrenildi ha?
İçmeyen keriz kısmındaki kerizin İngilizcesini bulamadığım için please yaptım.
İngiltere'de hiç keriz olmadığı için tabii keriz kelimesi de yok onlarda. Değil mi?
Buyurun Böğüttün Beyciğim, buyurun efendim. Sizi reklam dünyasının en azılı canavarlarıyla tanıştırayım. Arkadaşlar sizi Böhüttün Bey'le tanıştırayım. Böhüttün Bey Kol Kola Meşrubat firmasının sahibidir. Böhüttün Beyciğim bunlar da Müfit, Mazhar, Suat, Selçuk ve Şelale Hanım.
Ben de şirketin likit işlerinden sorumlu müdürü Baha.
Memnun oldum arkadaşlar.
Biz de memnun olduk Böğüttün Bey.
Arkadaşlar Böhüttün Bey'in Kol Kola meşrubatı bu sene meşrubat piyasasına hızlı bir giriş yapacak. Ve bunun tanıtımını da biz yapacağız.
Bunun için en doğru yere gelmişsiniz Böğüttün Bey.
Benim sizden istediğim ürünün çok tüketilmesini sağlamanızdır.
Sağlarız sağlarız, siz hiç merak etmeyin Böğüttün Bey.
Yalnız bu işi size verebilmem için küçük bir şartım olacak.
Küçük bir şart mı? Ne acaba?
Şart şu. Reklam idman yurdundan da arkadaşlarım var. İşi size verirsem onlar gücenecekler bana. Bu yüzden şöyle bir çözüm düşündüm. Reklam idman yurduyla bir halı saha maçı yapacaksınız. Kazanan taraf bu reklam işini alacak.
İşi bir an önce almak için reklam idman yurduyla maç yapacağız. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız Önder Bey. Hazırız değil mi arkadaşlar?
Ne istiyoruz arkadaşlar? Gol! Ne zaman? Şimdi! Ne istiyoruz arkadaşlar? Gol! Ne zaman? Şimdi! Bravo arkadaşlar, bravo! Sizlerle gurur duyuyorum. Buyurun Böğüttün Beyciğim, odama geçelim efendim.
Geçelim Önder Bey. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Arkadaşlar bu maçı mutlaka kazanmalıyız. Yoksa Önder Bey intikam için gübre reklamı hazırlatır bize.
Ben en az 5 gol atarım.
Vallahi ben de herhalde 3,5 atarım.
Ben de size 5 gol attıracak kadar tezahürat yaparım.
Ha dev adam, 5 tane dev adam. Ha dev adam, hey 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 hey.
Evet buyurun siz geçebilirsiniz.
Özüm abla ya.
Efendim canım.
Masarcığımı çok özledim. Hala fani tarafa geçilmiyor mu?
Maalesef Ruhsar'cığım şu hale bak. Şu rahmetli kuyruğuna bak, ana baba günü. Bu ara ahirete çok mefta geliyor. O yüzden ahiret yolu çok dolu. Geliş gidişler tek yönden yapılıyor canım. Biraz bekleyeceksin.
Aman ya, herkesin birden öleceği mi tuttu yani?
Evet, Allah rahmet eylesin. Sizi tanıyalım.
İsmim Erdal Becer. Ben karımı aldatırken Boğaz yolunda arabamla denize uçup vefat ettim.
Evet siz?
Ben de denize uçarak vefat ettim. Bu beyin metresiyimdir de.
Ya peki merhum hanım, bilgisayardan sizin durumunuza bakacağım.
Merhumeymiş. Bunun gibilerin adına başka bir şey denir ama iyi bir ruh olarak terbiyen müsaade etmiyor buna.
Sakin olun Ruhsar Hanım. Fanilerin hepsi bunu yapıyorlar.
Evet, sıradaki sizin isminiz ve ölüm nedeniniz.
İsmim Tıklattın.
Karımı aldatırken sevgilimin yatağında kalp krizi geçirdim.
Oh, çok iyi olmuş.
İyi mi olmuş? Aa, size ne oluyor hanımefendi?
Ne demek ne oluyor? Utanmadın mı gül gibi karını aldatmaya be?
Gül gibi karım mı? Evet, karımın bir çiçek olduğu doğrudur. Ama bu çiçek gül olamaz. Gördünüz, olsa olsa deve tabanı olur.
Ruhsar'cığım sen istersen biraz başka şeylerle ilgilen canım ha. Merhumları bana bırak, ben ilgilenirim onlarla.
Heh, aman iyi, İlgilen pis paralarla.
Evet, sıradaki.
Bak Ruhsar, belki bana inanmayacaksın ama maalesef eşini aldatmayan koca bulmak Afganistan'da kırılmamış Buda heykeli bulmaktan daha zor.
Yok ya, benim kocam Mazhar niye beni aldatmıyor o zaman?
Yeter ama.
Kusura bakma ama sen öyle zannediyorsun. Mazhar da bir erkek olduğuna göre kesinlikle seni aldatıyordur.
Hayır, kesinlikle hayır.
Of.
Zamparettin.
Zamparettin. Evet Zamparettin Bey. Vefat nedeniniz neydi?
İş gezisine çıkıyorum diye karımı kandırdım. Antalya'da çift kişilik deniz yatağında karımı aldatırken yatağın patlaması sonucu merhum oldum.
Yani geberdin.
Ben size bütün erkekler bunu yapıyor diyorum ama siz ısrarla bana inanmıyorsunuz Ruhsar Hanım.
Mazhar asla yapmaz. Boşuna çenenizi yormayın.
Bence ona o kadar güvenmeyin. Sonuçta o da bir erkek.
Tabii ki bir erkek. Ama farklı bir erkek. Sizin gibi sıradan erkeklerden değil.
Benim ismim İhanettin.
Hoş geldiniz İhanettin Bey. Sizin merhum olma nedeniniz neydi?
Ben de karımı ormanda ihanet ederken ayıların saldırısına uğradım.
Ay kafayı yiyeceğim. Bu yıl dünya aldatma yılı mıdır nedir ya? Herkes birbirini aldatıyor.
Bak Ruhsar, sen yıllardan beri akü suyu kadar saftın. Şimdi gerçekleri görüyorsun, hepsi bu. <laughs>
Ruhsar'cığım sen artık gidebilirsin canım. Trafik rahatladı. Hadi yavrum.
Yaşasın. Hemen gidiyorum gözüm ablacığım.
Ay Allah, ay kahroldum. Ay, düşe kalka perişan oldum. Ah, ay, ah. Ay ne maçtı bu ya? Oh.
Ya kanka sakatlanma pahasına o golü attın ya, tebrik ederim.
Ne golü, ne golü? Ayağım ağrıyor.
Eğer o golü atmasaydı reklam idman yurduna kesin yenilirdik.
Kesin.
Bravo Mazhar.
Sağ ol, sağ ol ama ayağım çok kötü oldu.
Boş ver ya, kırılmıştır ya.
Gel, Gel
Hani kırılmış
Geçince bir şey kalmaz.
Gel ben sana masaj yapayım. Uzat bacağını.
Uzat bacağını. Şelale sana masaj yapsın.
Sağ ol, yap yap. Ay zavallı ayağım.
Kanka ben gidiyorum. O röveşatayla attığın gol için seni tekrar tebrik ederim. Geçmiş olsun derim. Hoşça kalın Şelaleciğim, hoşça kal.
Hoşça kal.
Yavrum, hadi.
Burası mı?
Dur bakayım yavrum. Ay ay ay. Ay.
Tamam.
Ay, ay, Ay iyi geliyor.
İyi geliyor mu?
Ay yap yap yap.
Ben geldim.
Oh.
Aa, ne oluyor burada?
Oh, hoş geldin ruhum. Bana masaj yapıyordu şelale.
Ha? Bir şey mi dedin Mazhar?
Ay, şey dedim ya, ne dedi? Ya, şelale rica etsem popomda titriyor da. Telefon. He. Onu ver, sağ ol. Alo. Ha, ne diyordum? Şey diyordum. Hoş geldin ruhum diyordum.
Ya demek hoş gelmişim ha. Gördüğüm manzara hiç hoş değil alçak herif.
Ne dur, dur bir dakika. Şelaleyle aramda bir şey olabileceğini düşünmüyorsun herhalde.
Düşünmüyorum çünkü kabak gibi görüyorum.
Ay oğlum ne görüyorsun, saçma sapan konuşma. Kız bana masaj yapıyor. Ayağım sakat da ondan. Sakat yani, sakat.
Hadi be, kes sesini. Aldattığın yetmiyormuş gibi bir de Reyhan yerine koyma beni, tamam mı?
Mazhar, benim ne yaptığımı telefondan kim görüyor?
Nasıl telefon? Aa, yok canım, telefondan kimse görmüyor. Biz o şelale, yani senden bahsetmiyoruz. Başka şelale, Manavgat şelalesinden bahsediyoruz.
Sen şimdi görürsün Manavgat şelalesini.
Aa! Mazhar, ellerime ne oldu? Ellerim kıllandı.
Sakin ol şelale, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçici bir kıllanma bu. Ruhsar, bak gördün mü? Sen de boşuna kıllanıyorsun.
Discovery Channel kaçkını sevgilinle sana mutluluklar diliyorum hayatım.
Bana bak Ruhsar, çabuk kızın ellerini düzelt yoksa ben seni düzelteceğim he.
Ellerim ayı eli gibi oldu. Ağdacı bu elleri ağda yapmak için milyarlar ister. Üf ya.
Aman iyi al. Sevgilinin elini düzeltiyorum. Aa, ama sen benim kalbimi nasıl düzelteceksin bakalım adi şehvet düşkünü? Demek ki Şerruh haklıymış. Bütün erkekler alçakmış.
Bana bak Ruhsar. Ah, ah, ah. O Şerruh denen denyo hayalet sana ne dedi bilmiyorum. Ama ne dediyse kesinlikle yalan. Ona inanma. Ruhsar! Ne haber Şelale?
Ay, 2 saattir bu aptal eski filme bakıyorum. Sıkıldım artık.
Aa, bu eski filmleri seyretmeyi sen çok severdin ya hayatım.
Ben mi severim?
Ha.
Aksine nefret ederim.
Aa.
Ben yeni Amerikan filmlerini severim. Film dediğin bol aksiyonlu, hareketli olmalı.
Pardon, demek ki aklımda yanlış kalmış. Biz de bundan sonra eski film yerine yeni yeni filmler seyrederiz. Ay, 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 ayaklarım uyuştu. Oo, kalkamıyorum. Bu ayakları bir tek şey açar. Tabii ki dance, dance, dance. Sabahlara kadar dance. Ay, ay. Bu. <laughs> Hayatım, dans edelim mi?
Ay, dans etmeyi hiç sevmem ama sen istiyorsan dans edebilirsin.
Peki sağ ol. Ben de tek başıma dans etmeyi çok severim zaten. Özellikle slow olursa.
Halbuki Ruhsar benimle dans etmeyi ne kadar çok severdi. Neyse. Ben yiyecek içecek bir şeyler hazırlayayım Ruhsar'cığım.
Ruhsar değil, Çiğdem.
Özür dilerim, ağzımdan kaçtı.
Ağzına sahip olup kaçırmasan iyi edersin. Çünkü bana ikide bir ruhsar demene sinir olmaya başladım.
Kendi evin gibi rahatına bakabilirsin Çiğdem.
Olur bakarım.
Bak sana Çiğdem dedim, duyuyor musun Çiğdem? <laughs>
Aman ne lütuf. Sigaran var mı?
Büfedeki çekmecede bulabilirsin Çiğdem. Çiğdem, yine Çiğdem.
Aman Allah'ım, bu benim. Ama ben böyle bir resim çektirmedim ki. Tabii ya, Ruhsar.
İşte en sevdiğin yemek midye do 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 dolma.
Ay, ben mi severim mi diye.
Ha.
Uf, nefret ederim.
Aa, ama hayatım ne güzel. Kapaklarını açıyorsun, içine limonu sıkıyorsun. Habudu hubudu, habudu hubudu gidiyor bunlar.
Ay lütfen sus, midemi bulandırma.
Peki ne yapalım? Sevmezsen sevme. Ben de oturur hepsini tek başıma afiyetle yerim.
Ay nerede yersen ye ama o pis böcekleri benim karşımda yeme lütfen.
Peki, peki. Kızma hayatım. Ben de yemem, ben de yemem. Birbirimizin isteklerine saygılı olmak zorundayız. Bak ben senin sevmediğin şeyleri yavaş yavaş öğreniyorum sevgilim.
Bak ne diyeceğim.
Söyleyeceğim.
Evlenip bir sürü çocuk yapalım.
Oha, aa. <laughs> Sevgilim hiç olmazsa ilk birkaç yıl yani kediyle falan idare edelim. Yani evliliğin ilk günlerinin tatlı geçmesi için söylüyorum. Sen kedileri de çok seversin.
Kim?
Sen.
Ben mi severim o pis kıllı yaratıkları?
Evet. İyi. Ne yapalım? Peki sevme. Yani diyorum ki birkaç sene çocuk yapmayıp tiyatroya, operaya, baleye, tatile falan gideriz. Hayatımızı yaşarız ya.
Hayır. Ben çocuklar doğurup kalabalık bir aile kurmak istiyorum. Üstelik tiyatrodan, operadan, baleden de hiç hoşlanmam.
Ama Ruhsar hayatım.
Yeter artık. Ne bu ruhsar ruhsar? Sen beni değil ruhsarı istiyorsun.
Ama ne yapayım, Ruhsar'ı daha unutamadım. Lütfen kızma bana Ruhsar.
Ay hala ruhsar diyor ya. Ben sana Mahmut, Fenasi, Abdullah desem hoşuna gider mi?
Haklısın Ruhsar'cığım.
Kusura bakma, ben gidiyorum. Belki bir gün ruhsarı unutursan o zaman olabilir.
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Bir çuval incirin... Müfit, o bilgisayar firması ile ilgili kampanyanın dosyası neredeydi?
Ben getireyim hemen. Hı?
Aa, bak nasıl oldu unuttum. Benim bombili bisikletleriyle randevum vardı. Hemen gitmem lazım.
Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Önder Bey'in haberi var mı?
Var tabii.
Bak istersen senin yerine ben gideyim. Bombili bisikletlerinin sahibi çok zor bir heriftir.
Yok yok, ben giderim.
Sen bilirsin. Yani ben senin için söylemiştim.
Sağ ol, çok düşüncelisin ama ben hallederim.
Hay Allah. Ya ne yapsam da şuradan biraz erken kaçsam, Ruhsar'ı bekletirsem çok ayıp olacak. Kız ta öbür dünyadan geliyor. Müfit! Nerede kaldı şu dosya be oğlum?
Müfit abi aniden rahatsızlandı, hemen eve gönderdik Mazhar abi.
Yapma ya. Bana niye haber vermediniz oğlum?
Bilmem, telaştan unuttuk herhalde.
Önemli bir şey yok değil mi?
Yok yok, basit bir kalp krizi.
Kalp krizi mi?
Yok, midesini bozup cırcır olmuş da evde tuvalette dinlenmesi gerekiyormuş diyecektim.
Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Ben de tam işleri Müfit'e yükleyip kaçmayı düşünüyordum. Neyse Şelale'ye söyleyeyim de Önder Bey'e rahatsızlanıp çıktığımı söylesin.
Buyur Mazhar abi, çay iç, hepsi senin.
Ne bu oğlum, manyak mısın? Bu kadar çayı ben mi içeceğim?
Ya aslında ben herkese çay hazırlamıştım ama onlar gidince hepsi sana kaldı. Ziyan olmasın, içiver gitsin, hadi abim benim.
Saçmalama Baha, saçmalama. Al şunu. Peki Şelale Hanım nerede?
Sürpriz yapmaya gitti. Yani annesi rahatsızlanınca aniden sürpriz bir ziyarete gitti.
Hayda ya, ne oldu bizim ajansa bugün böyle?
Vallahi ben de anlamadım Mazhar abi. Ama takma kafana, olur böyle şeyler.
Şişt, bana bak Baha. Ben de gitmek zorundayım. Önder Bey bir şey sorarsa kafadan at işte, bir şeyler uydur, tamam mı?
Bir şey mi uydurayım? Ne uydurayım abi?
Nerede bu insanlar ya? Kimse kalmamış. Hah. Mazhar, iyi ki sen buradasın.
Mazhar Bey biraz sonra hastalanıp gidecek. Bence ona iş vermeyin Önder Bey.
Sen sus, işine bak sefil proleter. Mazharcığım, bu kampanyanın acilen değişmesi gerekiyor. Züccaciye Gazetesi'nin hoşaf takımı kampanyası.
Ama Önder Bey bakın yani ben...
Esasında bu işi Müfit'e verecektim ama erken gitmiş. Neyse, bir gün divan kurulur, hesap sorulur.
Önder Bey isterseniz ben bu dosyayı alıp eve götüreyim. Ev ödevi olarak bir güzel çalışayım ha. Ne dersiniz?
Olmaz, burada çalışacaksın. Çabuk ol, başla. Bugün burada bir şeyler dönüyor ama anlayacağız herhalde.
Öf ya öf. Bu iş hayatta 3 saatten önce bitmez. Yani şanssız bedeviyi çölde kutup ayısı öpermiş. Ruhsar.
Geldim geldim. Hadi artık gidelim kocacığım.
Maalesef çıkamayacağız hayatım. Çünkü son anda başıma iş aldım.
Hiç sorun değil. Sen o işi olmuş bil kocacığım.
Aa! Hoşaf gibi tatlı gazeteniz Züccaciye 55 kupona sofralarınızı canlandırıyor. Harika. Yaşasın, gidebiliriz artık.
Seninle alışverişe çıkmayalı neredeyse bir yıl oldu. Çok özlemişim canım.
Ben de çok özlemişim. Anne adama bak.
Görüyorum ayak sen.
Sen gel böyle. Haydari ile Plaki'den biraz fazla alalım çünkü ikimiz de çok seviyoruz.
Buyurun beyefendi, ne arzu etmiştiniz?
Yarım kilo haydari, yarım kilo da plaki. Yarımşar kilo yeter değil mi tatlım?
Bana mı soruyorsunuz? Bence yeter yani.
4-5 tane de kadın budu köfte alalım mı sevgilim?
Bana bakın beyefendi. Ben evli ve çoluk çocuk sahibi bir erkeğim. Eğer meze istiyorsanız vereyim ama başka türlü istekleriniz olacaksa...
Ne diyorsun sen ya? Aa, hadi gel.
Meze reyonuna gidelim arkadaşlar. Mezesiz içki olmaz.
Olmaz. Çok doğru. Mezesiz bir içki, Sibel Cansız bir televole gibidir.
Ya ben bu espriden hiçbir şey anlamadım. He. Şöyle yapacaksanız Namık Kemal'li bir espri yapın da ben de anlayayım.
Yürü git, yürü git. Evet. Şimdi de sıra şarabımıza geldi.
Hadi bul bakalım benim sevdiğim şarabı. Unutmadığını göster bana.
Gesi bağları.
Canım unutmamışsın.
<laughs> Seninle ilgili hiçbir şeyi unutmadım ki, ruhum benim. Biliyor musun ruhum, senin yakınlığına, sıcaklığına hep ihtiyacım oldu. Sensiz geçen zamanda hep seni aradım.
Sonunda aradığını buldun demek ha?
<laughs> He? Ne diyorsun sen be salak? Sensin sapık.
Ya ben hala Mazhar'a uygun bir şey bulamadım.
Ben Mazhar abiye bunu aldım. Hediye paketi yaparlar mı acaba?
Oğlum hiç sucuktan hediye paketi olur mu lan?
Niye be? Birisi bana sucuk hediye etse çok sevinirim.
Hadi çocuk, hadi hadi daha çok işimiz var. Hadi.
İster misiniz şimdi karşımıza pat diye Mazhar çıksın ha?
İstemez tabii. Hadi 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 hadi. Tamam. Dur. Ne oldu ya? Şom ağızlı herif, Mazhar burada. Ne?
Şşş, sakın görünmeyin yoksa sürpriz mahvolur.
Aa, kendi kendine konuşuyordu, gördünüz mü?
Ya Allah kimseyi böyle yapmasın. Yani acıyorum zavallı kankama.
Ya. Aa bak, pasta almayı unutuyorduk, görüyor musun? Hiç pastasız doğum günü olur mu?
Mum da alalım.
Ne?
Mum mum.
Doğru. Gel Ruhsar. Aa, şu tavşan gibi koşan herif tanıdık biri gibi geldi sanki.
Aa, bu gece tanıdık mandık anlamam. Baş başa olacağız. Sadece sen ve ben.
Evet ruhum. Sadece sen ve ben. Veya ben ve sen. Canım benim, bir tanem, bir tanem. Seni çok seviyorum. Sen benim bir tanemsin ruhum.
Huu, market sapı, tatlı emi. Yürü kız.
Anne ne ettiniz?
Yürü geber.
Bu çok hızlı. Bu kamyon. Hemzemin geçti olmaya hiç niyetim yok. Bu bisiklet olmaz. Hay Allah, keşke bu taksinin önüne atlasaydım, ne güzel olacaktı ya. Neyse, hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Neslin deden, ceddin baban, ey kahraman Türk milleti.
Ulan kaşalot yine mi sen? Ulan yine mi sen? Ulan zaten gelin bahçeye çıkmadı, geri götürüyorum. Ulan şimdi sinirlerimi senden alayım da gör lan.
Abi pardon, dalmışım.
Daldın mı? Ben seni şimdi dalarım ulan.
Bak minik kuşum, evlenmen için daha çok erken. Gez, dolaş, biraz hayatını yaşa. Bu sene de biraz bekar gez bakalım canım.
Ama anne, hani en çok siz istiyordunuz benim evlenmemi?
İstiyorduk ama bir hevesmiş geçti işte. Bak daha zamanım var. En iyisi sen de vazgeç.
Hayır, vazgeçmem. Ben delikanlıyım anne. Delikanlı olunmaz, delikanlı doğulur biliyorsun.
Annen doğru söylüyor Mazhar. Böyle feodal delikanlılık felsefesiyle evlilik gibi ciddi bir kurum kurulamaz.
Lütfen siz bu işe karışmayın Önder Bey. Bu tamamen benim hayatımla ilgili bir karar. Ayrıca ben kararımı verdim. Yarın Reyhan karım olacak.
Ay ay! Ay kızım ne olursun sabahtan beri uğraşıyorum. Sen de yürümeye çalış artık. Bak sonra Mazhar seninle evlenecek.
Tamam işte, bizim istediğimiz de buydu.
Kızım sana dedim ya, Mazhar geçimsizdir. Lanetin biridir. Döver seni ikide birde.
O zaman neden oğlunuzu benimle evlendirmeye uğraştınız? Oh hele şükür anlamaya başladı nihayet. Bu kaza Reyhan'a iyi gelmiş. Beyne giden damarları açılmış biraz.
Hem olsun, Mazhar Bey beni dövse de onunla evleneceğim. Kocam değil mi? Döver de sever de.
İyi tamam tamam kızım. Hadi bakalım. Şimdi yeniden çalışmaya başlayalım. Hadi.
Tamam, başlayalım.
Hadi bakayım biraz cesaret. Hadi bakayım biraz tay tay.
Yani 40 yıl düşünsem şu menkıbeyle aynı işi yapmak için uğraşacağım hiç aklıma gelmezdi.
Hoppa hoppa hadi bakayım. Hadi.
Hadi be Reyhan, sen de eski haline dön artık.
Aa, sen de biraz gayret et ama kızım. Nedir o yerleşmişsin öyle koltuğa?
Ama ne yapayım, elimde değil ki. Sanki ben istemiyor muyum nikah masasında Mazhar Bey'in ayağına basmayı? Ama yok, yapamayacağım. Artık evde bundan sonra onun dedikleri olacak.
Öf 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 be öf.
Dur bakayım. Bir iki numara daha deneyeyim de belki şok olup yürüyebilir.
Mazhar Bey benim için yürüyen puf almış. Resimlerde yürüyor. Ay ne kadar anlayışlı bir erkek. Ben yürüyemiyorum diye eşyaların yürüyenlerinden almış. <laughs>
Bence bu salağın beyninde şokla ilgili en ufak bir merkez yok. Hatta merkez değil şube bile yok.
Ben!
Ne dediniz anlayamadım.
Ben dedim, ben! Ben!
Ha.
Ay olamaz. Bir çay bardağıyla aynı zekaya sahip bir insan olamaz.
<laughs> Hapşurdunuz galiba. Çok yaşayın Menkıbe teyzeciğim.
Sen de gör. Ay delireceğim şimdi. Ay ay! Şok var mı şok, sen onu söyle.
Yok.
Tüh, Allah kahretmesin. Bana bak. Yoksa şok oluyorsun da mahsustan mı söylemiyorsun ha?
Ya olsam niye söylemeyeyim Menkıbe Hanım teyze?
Nasıl? Böyle iyi mi kızım?
İyi, çok iyi Menkıbe Hanım teyzeciğim.
Ay bunlar iyice kafayı üşüttüler galiba. Neler yapıyorlar?
Kimse yok mu?
Buradayız, gel.
Herkese merhaba. Aa!
Buyurun, çete tamamlandı.
Ne yapıyorsunuz siz burada Allah aşkına?
İşte bu çetenin bakar körü.
Ne yaptığımı görmüyor musun? Doktor sevgi ve şefkat iyileştirir, ayağa kaldırır demişti ya. İşte ben de şefkat göstermeye çalışıyorum.
Aman gözlerim yaşardı. Şifalı cadolos.
Aman be anne. Doktor öyle söylerken bunu kastetmemişti ki.
Çok konuşma. Daha iyisini biliyorsan gel kendin yap o zaman. Şok olmuyor işte bir türlü. Ne yapayım yani?
Evet olmuyorum. Belki şefkat ve sevgiyle iyileşirim.
Hadi kalk bakalım kızım. Kalk kalk kalk.
Hadi
Kalk, kalk bir deneyelim bakalım. Bir faydası olur mu acaba? Hadi, hadi gayret.
Olmuyor, yürüyemiyorum. <laughs> Acaba birkaç kişi daha çağırsanız da öyle sevip okşasanız bir faydası olur mu acaba?
Efendim, Mazhar Bey'in ve Reyhan Hanım'ın nikahını kıymak için 68. kez toplanmış bulunuyoruz. Temennimiz inşallah bu kez nikahın kıyılması olup bu işin bitmesidir.
Of Allah'ım, bir mucize olsun da bu nikah kıyılmasın. Ne olur yalvarıyorum.
Aa, ne oluyor ya? Aa!
Oldu. Vallahi dualarım kabul oldu. İşte bir mucize.
Ay bunda şaşıracak ne var? Ben nikah defterine dikkatli baktığım için havalandı. Bunun konsantrasyonla ilgisi var.
Şeytan diyor ki bırak karışma, Mazhar evlensin bu salakla.
Evet, <laughs> her neyse kıyım işlemine geçelim artık.
Ay evet geçelim memur bey. Bir an evvel Mazhar Bey'in karısı olmak için sabırsızlanıyorum.
Şok ol be salak, şok ol artık.
Aa, hoppala. O da ne ya?
<laughs> En iyisi ben artık hiçbir şeye dikkatli bakmayayım. Çünkü neye baksam onu hareket ettiriyorum. Demek ki bacaklarımdan giden güç beynime geçmiş.
Dayanamayacağım artık. Sınırsız bir salakla mücadele edemeyeceğim.
Evet, nerede kalmıştık? Burada mutlu bir olayı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Efendim, belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak nikah işlemini başlatıyorum. Sen Menkıbeoğlu Mazhar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Evet, kabul ediyorum.
Yaşasın!
Peki sen satılmamış kızı Reyhan, Menkıbeoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet ben. Aa, sizin bu üstünüzdeki kıyafet ne kadar ilginç. Aa, kumaşın parlaklığı, yakaları ne kadar değişik. <laughs>
Ya öyledir Reyhan Hanım.
Aa, bakayım kumaşı neymiş? Aa, avukat amcalar da hakim amcalar da bunlardan giyiyorlar.
Reyhan sen yürüyorsun, iyileştin artık.
Aa, evet yürüyorum.
Oh, dünya varmış. Artık Mazhar'ımla gönül rahatlığıyla evlenebilirsin kızım.
O evlenebilir ama ben vazgeçtim.
Aa, niye abi?
Aa, ay deli misin minik kuşum? Bak ne güzel her şey mis gibi hazır işte.
Anne sen de biliyorsun ki ben Reyhan'a sırf vicdan azabı çektiğim için evleniyordum. Ama artık vicdan azabı çekmeme gerek kalmadı. Çünkü Reyhan iyileşti, yürüyor.
Evlenemiyorum işte, yine evlenemiyorum.
Üzülmeyin Reyhan Hanım, üzülmeyin. İnşallah bir gün evleneceksiniz.
Aman be kızım, sen de birkaç dakika bekleyemedin yani. Şu nikah kıyıldıktan sonra iyileşseydin ya. Sus! Sus!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.